<laughs>
Oğlum bizi var ya.
Kafayı aldı ya, delirdi o bu.
Bizi var ya duvardan duvara. <laughs>
Neyse videoya giriyorum hadi. Gelin yanıma. Dur şöyle. Ananı <laughs>
Ha.
Lan ne oluyor? Bu ne amına?
Dur dur.
Ananı sikim lan.
Bö- bö- böyle oynanır mı lan oyun?
Bilmiyorum.
Neyse başlıyorum.
Bu, bu adamlar bizi siker.
Hepiniz Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ömer başlat.
Ay sikeyim. <laughs> Tamam.
Ömer git, biz base'e başlayalım gel.
Tamam.
<laughs>
Hadi gir gir.
<laughs> Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün arkadaşlar birlikte League of Legends yani LoL oynuyoruz. Bugün yanımda Batuhan ve Görkem var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş.
Birader ben hiç hoş hoş bulmadım. Bu ne am-
Mükemmel.
Hello.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Delirdim ama.
İlkan bende.
Güzel.
Ananı.
Orada Görkem Katarina, ben Pantheon. Batuhan da şey Darius oynuyor.
Garen beni sikecek, önüme geç.
Gel lan buraya. Oğlum sen niye geri geliyorsun?
Ölmek istedim kanka.
Senin ölmek isteyen kapağını sikeyim.
Ömer coşuyorsun amına koyayım.
Ananı sikeyim.
Oo.
Oo abi o benim. Puh. Tamam çok güzel. Abi kule altı
Lan buraya girilir mi nereden?
Gel şöyle.
oğlum herifler, kule altı.
Gel buraya.
Ya Garen, Gaven.
Vur ultiyi.
Guys. Kill de bana kalsın be.
Yeter lan artık.
Ölün amına koyayım. Şimdi olmaz.
Yeter lan.
Gebersin. Ultin olsaydı.
Gideyim de şuradan bir tane daha heal alayım. Aa. <laughs>
<laughs> Lan manitaya yazıyordum. O Twitch benim.
Twitch benim işim.
Tam ben onu söylüyordum.
Beyler ultim var.
Ya oğlum bizi bekle amına koydum.
Bu canlısın ibne.
Oğlum manam yok.
<laughs> Senin manan mı vardı?
Evet. <laughs> Eyvah eyvah.
Ben düş Satanın manası var mı?
Kandıramadık abi.
O da manam yok dedi zaten.
Oo Ömer'den gerizekalı espriler iki.
Ya ben alacaktım onu.
Oha Ziggs'e bak.
Hay sikeceğim.
Oğlum tek E'ye kill çalıyoruz kill. Kuleye vurayım bari mal gibi tanklarla. Ona vurayım.
Kardeşim gideyim de şu Görkem almadan heal'ları toplayayım.
Konuşma lan dört altı.
<laughs> Bekle oğlum bekle sen.
Yok mu burada lan başka?
Oğlum kata profesyonel lan. Hop.
Sikerler, ben öleceğim.
Hayatım lazım.
Ya gel amına koydum gel. Ölür müyüm ben? Hayır. Benim ultim çok geç kaldı.
Orada bana cidden bir kill kalmadı mı? Orada bana cidden bir kill kalmadı mı amına koyayım?
Batuhan Penta'ya gidiyor. Geliyorum.
Bir tane vur ona.
Orayı ben oynadım lan.
Siktir lan.
Orayı benim ultim oynadı amına koyayım.
Destan dört beş.
Konuşma lan yedi altı.
Senden iyi skorum var.
Bitir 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 bitir.
Bitir bitir.
Dereceli maçları.
Hemen hemen. Au.
Oo Batuhan. Penta geliyor şimdi Batuhan'dan. Mükemmel.
Yap koydum. Bravo.
<laughs>
Sikerim hepinizi ha.
Oha ne oldu orada?
Geberin piç kuruları.
Ömer kötü oynuyor ya. Hiç plays yapamıyor amına koyayım. Aman koyayım hasara bak. Ömer'in hasarı gördün mü?
Kardeşim.
Ama kötü.
Ben öl, öl artık lan ha.
Ya konuşma lan sekiz yedi.
Ya sikeyim beni Görkem. Ulti attım ona.
Kata da durmadan bana saldırıyor ya bu garanti. Sikerim onu ha.
Sikerim ben ha.
Ya çalma artık.
Bitir bitir bitir. Ömer hile bu arada.
Ananı sikeyim.
Dedim abi bitirin diye dedim ben size, öleceğiniz amına.
Oo.
Bak size bir Katarina plays yapayım mı?
Ya sal penta var işte ya.
Gel buraya oç.
Bence bir, bir oyunda atalım ya.
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın.
Now make it rain on 'em.